Evet arkadaşlar, şimdi verilerinize tablo ekleme detaylarını göstermiştim size. Bunu kontrol L ile de yapabilirsiniz. Verilerinizin herhangi bir tanesinin üzerindeyken kontrol L'ye bastığınızda arkadaşlar tabi verilerinize tablo ekleyebileceğinizi söylemiştim. Ee, bunun dışında e, sayfa düzeni ekle kısmından, ekle kısmından e, tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ekle kısmından verilerinize e, tablo ekleyebilirsiniz. Burada tablo ekledikten sonra bakın tablo e, seçeneğinin olmadığını görüyorsunuz. Çünkü verilerinizde hali hazırda bir tablo var. Dolayısıyla siz verilerinizin üzerindeyken burada tasarım tuşunu da sekmesini de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir verinizin üzerindeyken tasarım tuşu aktif. Verilerinizin üzerinde olmadığınızda ise bakın tasarım tuşunun olmadığını görebilirsiniz. Burada ben e, Microsoft üç yüz altmışı kullanıyorum. Yani son sürümü kullanıyorum. Dolayısıyla bende tasarım olarak gözüküyor. Daha e, eski versiyonları kullanıyor iseniz siz de tasarım yerine option e, gibi seçenekler de olabilir. Orada görebilirsiniz arkadaşlar. Tasarım kısmında gördüğünüz gibi burada tablomuzun e, ismini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Tabloma ben örnek olarak data ismini vermişim. Eğer tablo ismini e, belirtmezseniz zaten e, otomatik olarak genellikle bir isimlendirme yapılıyor. Tablo bir şeklinde e, bir isimlendirme yapılıyor arkadaşlar. Verilerinizi tablo e, aralığından çıkarıp tablodan çıkarıp aralığa dönüştürmek isterseniz, yani normal bir e, veriye dönüştürmek isterseniz aralığa dönüştür demenizle e, burada e, verileriniz tablodan çıkıp aralığa dönüşür. E, bu şekilde belirtebiliriz arkadaşlar. Verilerinizi zaten e, tablo stillerini buradan seçebileceğinizi söylemiştim arkadaşlar. Dilediğiniz stili seçebilirsiniz. Şeritli satırları kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Ee, toplam satırı ekleyebilirsiniz. Bakın burada toplam satırını ekledik. Burada kaldırabiliriz tekrar. Ee, son sütun eklenebilir gibi gibi birçok detay var arkadaşlar. Filtre çubuğu düğmesi gibi detaylar da var arkadaşlar. Aynı zamanda dilimleyici de ekleyebilirsiniz. Dilimleyici verilerinizi daha kolay e, görebilmeniz için eklediğiniz bir detay. Örnek veriyorum, ben ödeme kanalını e, dilimleyici olarak eklemek istiyorum. E, bunun dışında e, sipariş durumunu e, eklemek istiyorum. Sipariş durumu ve ödeme kanallarını ben dilimleyici olarak eklemek istiyorum arkadaşlar. Ben burada bunları seçtim. Bakın ödeme kanalı ve sipariş durumları dilimleyici olarak geldi arkadaşlar. Burada daha kolay e, bunlara tıklayıp e, detayları görebilirsiniz. Örnek veriyorum, siz burada Amazon'a bastığınızda Amazon'un siparişlerini görürsünüz. Hızlı filtreleme seçeneği sunuyor size gördüğünüz gibi dilimleyiciler. Buradan filtreyi temizle tuşuna bastığınızda ise eski haline döndürüyor. Örnek veriyorum, sipariş teslim edildi olanları görmek istediğinizde Burada e, teslim edildi siparişleri hızlı bir şekilde görüyorsunuz. E, ya da sipariş işleme alındı, daha gönderilmemiş olan siparişleri filtrelediğinizde, filtrelediğinizde gördüğünüz gibi buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Affedersiniz, az önce e, dilim sürçtü. E, tam söyleyemedim. Tekrar söylüyorum. Gördüğünüz gibi sipariş işleme alındı olan e, siparişlerinizi dilimleyicide bastığınızda gördüğünüz gibi tablonuz hızlı bir şekilde bunları filtreliyor ve sipariş işleme alındı olanları gösteriyor arkadaşlar. Ya da hepsi burada e, ödeme kanalı olan e, ödeme kanalı hepsi burada olan siparişleri görmek istediğinizde buradan dilimleyicilerden ödeme kanalı olandan hepsi buradaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsi burada siparişlerini hızlı bir şekilde size filtreliyor arkadaşlar. Dilimleyicileri böyle e, ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sipariş durumu öğesini kaldır dediğinizde dilimleyiciyi kaldırıyor. Burada mouse'unuzun sağ köşesine tıklıyorsunuz. Ödeme kanalı öğesini kaldır dediğinizde buradan da dilimleyiciyi kaldırıyor arkadaşlar. Burada bu şekilde e, verileriniz üzerinde işlem yapabilirsiniz. Ben burada tasarım kısmına geliyorum. Verilerimi tablodan da çıkarmak istiyorum. Aralığa dönüştür diyorum. Normal tablo aralığına dönüştürmek istediğimi, isteyip istemediğimi soruyor. Tamam diyorum. Evet, ben normal e, aralığa dönüştürmek istiyorum diyorum. Ve gördüğünüz gibi artık burada verilerim üzerindeyken burada tasarım seçeneği çıkmıyor. Verilerim normal tablo formatından çıktı. Aralığa dönüştü. Buradan da anlayabilirsiniz. Tablo olsaydı burada sağ alt köşede e, siyah bir ok olacaktı. Burada olmadığını buradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar.